Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Tahıl sevkiyatında hareketli saatler. Milli Savunma Bakanlığı'ndan peş peşe açıklama. Türkiye'nin yoğun diplomasi trafiğiyle harekete geçirilen tahıl koridoru tüm hızıyla devam ediyor. Milli Savunma Bakanlığı, Ukrayna limanlarından toplam 58 bin ton mısır taşıyan 3 geminin Türkiye, İngiltere ve İrlanda'ya gitmek üzere hareket ettiğini açıkladı. Ukrayna'dan İrlanda'ya gidecek olan ve 33 bin ton mısır taşıyan Panama bayraklı Navistar isimli gemi Odessa limanından hareket etti. Gemi İstanbul'un kuzeyinde Müşterek Koordinasyon Merkezi tarafından denetime tabi tutulacak. 13 bin ton mısır taşıyan ikinci gemi de Ukrayna'dan İngiltere'ye gitmek üzere Çernomorsk limanından hareket etti. Malta bayraklı Rojen isimli geminin seyri de Müşterek Koordinasyon Merkezi tarafından an be an takip ediliyor. Ukrayna'nın Çernomorsk limanında bekleyen Polarnet isimli Türk bayraklı gemi de Karasu'ya gelmek üzere hareket etti. 12 bin ton mısır taşıyan gemi Karasu'ya varmadan önce İstanbul'un kuzeyinde Müşterek Denetleme Timi tarafından denetime tabi tutulacak. Tahıl sevkiyatı anlaşması çerçevesinde tahıl ürünlerinin Ukrayna limanlarından emniyetli sevki için Milli Savunma Üniversitesi yerleşkesinde oluşturulan Müşterek Koordinasyon Merkezi'nde görevli Türkiye, Ukrayna, Rusya ve Birleşmiş Milletler temsilcileri tahıl almak üzere Ukrayna'ya gidecek Fulmar S isimli boş gemide denetim yapmaya başladı. Bakan Akar, Ukrayna'daki tahıl sevkiyatının planlandığı gibi aralıksız devam ettiğini söyledi. Akar, bir gemi intikal etti, Lübnan'a doğru gidiyor. 3 gemi de yola çıkıyor bilindiği üzere dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.